Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. BİM altı Şubat iki bin yirmi dört kataloğu yayımlandı, detaylarına hep birlikte bakalım. İlk sırada, Aknaz yarım yağlı tost peyniri, bin beş yüz gram, iki yüz yirmi beş lira. Aknaz yarım yağlı dilimli tost peyniri, bin gram, yüz yetmiş lira. Binvezir tam yağlı kaşar peyniri, bin gram, yüz doksan dokuz lira. Klasik inek peyniri, beş yüz gram, yüz on beş lira. Aknaz lor peyniri, bin gram, kırk yedi virgül elli Türk lirası. Kerem labne, altmış yedi virgül elli Türk lirası. Kerem çilekli labne, iki yüz gram, yirmi yedi virgül elli Türk lirası. Kerem ballı kaymak, iki yüz gram, kırk dört virgül elli Türk lirası. Dost yarım yağlı yoğurt, beş kilogram, yüz yirmi dokuz lira. Dost yarım yağlı bidon yoğurt, iki kilogram, elli yedi virgül elli Türk lirası. Dost laktozsuz yoğurt, yedi yüz elli gram, yirmi altı virgül elli Türk lirası. Dost yüzde bir nokta iki yağlı ayran, iki litre, otuz altı virgül elli Türk lirası. Dost ayran, iki yüz seksen beş mililitre, altı lira. Dost kefir, iki yüz mililitre, altı virgül yetmiş beş Türk lirası. Dost pastörize süt, bir litre, otuz lira. Multivitamin süt, bir litre, yirmi altı virgül elli Türk lirası. Efsane Osmancık pirinç, beş kilogram, yüz yetmiş dokuz virgül elli Türk lirası. Saban pilavlık bulgur, iki buçuk kilogram, kırk sekiz virgül elli Türk lirası. Saban nohut, iki buçuk kilogram, doksan dokuz virgül yetmiş beş Türk lirası. Saban kırmızı mercimek, iki buçuk kilogram, altmış dokuz lira. Efsane tam buğday un, iki kilogram, otuz beş lira. Efsane kırık pirinç, on sekiz virgül yetmiş beş Türk lirası. Bizim margarin paket, beş yüz gram, otuz altı lira. Bitkisel susuz yağ, bir litre, yetmiş yedi virgül elli Türk lirası. Namet acılı acısız dana kebap, yüz elli gram, kırk iki virgül elli Türk lirası. Arkadaşlar bu arada, marketlerin resmi kataloglarını sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak orijinal kataloglardan haberdar olabilirsiniz. Erpiliç Piliç Kadınbudu Köfte, bin gram, seksen beş lira. Erpiliç Taze Piliç Göynük Köfte, beş yüz gram, elli dört virgül elli Türk lirası. Namet Soslu Döner, üç yüz gram, seksen beş lira. Gurvita Sade İlikli Kemik Suyu, yirmi dokuz virgül elli Türk lirası.
Domates salçası, dokuz yüz gram, elli dokuz virgül elli Türk Lirası. Tariş elma sirkesi, beş yüz mililitre, yirmi dört virgül elli Türk Lirası. Tariş pekmez çeşitleri, bin üç yüz gram, yetmiş dokuz virgül elli Türk Lirası. Beyaz sirke, iki litre, yirmi dört virgül elli Türk Lirası. Ekşi sos, üç yüz elli gram, yirmi altı virgül elli Türk Lirası. Teton balığı, otuz beş lira. Mutlu makarna çeşitleri, beş yüz gram, on yedi virgül elli Türk Lirası. Noodle körili, kırk dört virgül yetmiş beş Türk Lirası. Tuz iyotlu poşet, bin beş yüz gram, sekiz virgül elli Türk Lirası. Safir öğütülmemiş kaya tuzu, beş yüz gram, on dokuz virgül elli Türk Lirası. Tavuk bulyon, on dokuz virgül yetmiş beş Türk Lirası. Hindistan cevizi, yüz yirmi gram, on yedi virgül elli Türk Lirası. Susam, iki yüz gram, yirmi sekiz virgül elli Türk Lirası. Pul biber, iki yüz gram, otuz dokuz virgül elli Türk Lirası. Ezogelin çorbası, dokuz virgül elli Türk Lirası. Şehriyeli tavuk çorbası, dokuz virgül elli Türk Lirası. Tat bahçe ketçap, üç yüz doksan gram, yirmi iki lira. Tat bahçe mayonez, üç yüz kırk gram, otuz beş lira. Tamek sırırakalı mayonez, üç yüz yirmi gram, yirmi yedi virgül elli Türk Lirası. Tamek ranch sos, iki yüz yirmi gram, yirmi dört virgül elli Türk Lirası. Kakaolu fındık kreması, yedi yüz elli gram, yüz yirmi dokuz virgül yetmiş beş Türk Lirası. Bu Baby bebek bezi aylık paketler, yüz doksan dokuz lira. Parfümlü tuvalet kağıdı, yüz kırk dokuz virgül elli Türk Lirası. Queen kağıt havlu, yüz on beş lira. Blume peçete, otuz bir virgül elli Türk Lirası. Baskılı peçete, yirmi sekiz virgül elli Türk Lirası. Molped hijyenik ped Supernight, elli beş lira. Molped günlük hijyenik ped, altmış yedi virgül elli Türk Lirası. Peryol sıvı çamaşır deterjanı, yüz doksan dört virgül yetmiş beş Türk Lirası. Renav toz deterjan renkliler, sekiz kilogram, yüz kırk yedi lira. Piril sıvı bulaşık deterjanı, iki buçuk kilogram, doksan beş lira. Piril bulaşık makinesi tableti, iki yüz dört virgül elli Türk Lirası. Pure Baby ıslak havlu, dokuz virgül yetmiş beş Türk Lirası. Elidor şampuan, altı yüz elli mililitre, doksan dokuz virgül elli Türk Lirası. Paskireç, yağ sökücü, otuz iki virgül yetmiş beş Türk Lirası. Çamaşır makinesi temizleyici, elli dört virgül elli Türk Lirası. Haypo çamaşır suyu, dört litre, kırk iki virgül elli Türk Lirası. Makromax yer bezi, yirmi dokuz virgül yetmiş beş Türk Lirası. Oral şarjlı diş fırçası, beş yüz doksan beş lira.
Diş macunu Colgate, otuz beş lira. Clayderm kil maskesi, otuz dört virgül elli Türk Lirası. Tıraş bıçağı kadın, yüz on beş lira. Durex Eğitreme prezervatif, yüz kırk dokuz virgül elli Türk Lirası. Filament L E D dekoratif ampul, iki yüz yetmiş dokuz lira. Işıklı ahşap çerçeve, yüz altmış dokuz lira. Küçük dekoratif metal mumluk, altmış dokuz lira. Büyük dekoratif metal mumluk, yetmiş dokuz lira. Kalpli L E D ışık zinciri, yüz altmış beş lira. R G B L E D gece lambası, seksen beş lira. Kasilli sütyen silip üçlü takım, iki yüz kırk beş lira. Ribana fanila erkek, yetmiş beş lira. Soket çorap çocuk, on iki virgül elli Türk Lirası. Soket çorap kadın erkek, on dört virgül elli Türk Lirası. Renkli soket çorap kadın erkek, otuz dört virgül elli Türk Lirası. Mıknatıslı soket çorap kadın erkek, elli beş lira. Mandal toka, kırk dokuz lira. Kalp inci detaylı kolye, kırk dokuz virgül elli Türk Lirası. Lisanslı toka çocuk, otuz dokuz lira. Boxer erkek, altmış dokuz virgül elli Türk Lirası. Parfüm kadın erkek, doksan dokuz lira. El kremi otuz mililitre, lip balm on beş mililitre set, altmış beş lira. Golden Rose Oje, yirmi yedi virgül elli Türk Lirası. Maskara üç D Fantastic Lash, yetmiş dokuz virgül elli Türk Lirası. Golden Rose Liquid Ruj, yetmiş dokuz virgül elli Türk Lirası. Ahşap aynalı çekmeceli çok amaçlı organizer, iki yüz kırk beş lira. Kapaklı yedi bölmeli makyaj organizeri, altmış dokuz lira. Fiskobirlik klora karamelize bisküvi kreması, elli dokuz lira. Çikolata kaplamalı kurutulmuş çilek dreş, otuz dokuz virgül elli Türk Lirası. Muzlu pasta tadında sandviç bisküvi, yirmi yedi virgül elli Türk Lirası. Mini sufle, yüz altmış iki gram, yirmi yedi lira. Bonart kaşık çikolata, on dokuz virgül elli Türk Lirası. Doz salep, bir litre, otuz lira. Kakao ve Hindistan cevizli kaplamalı sandviç bisküvi, yirmi yedi virgül elli Türk Lirası. Çikolata kaplamalı karamelli bisküvi, yirmi beş virgül elli Türk Lirası. Üzümlü fındıklı İsviçre çikolatası, otuz üç virgül elli Türk Lirası. Tadelle beyaz çikolata, otuz dört virgül elli Türk Lirası. Ülker Çokoturta vişne soslu bisküvi, yirmi sekiz virgül elli Türk Lirası. Çikolata soslu brownie kek, yirmi dokuz lira. Choco Prince Dark, yirmi dokuz virgül elli Türk Lirası. Ülker Pastil, on dokuz virgül elli Türk Lirası. BİM altı Şubat kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.